Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Güne bizler Ay-Jüpiter üçgeniyle uyandık. Bu ne demek? Biliyorsunuz Venüs-Plüton karşıt açısıyla birlikte ikili ilişkileri alttan almakta zorlanıyoruz. Şimdi bu açıyla birlikte bunu toparlayabiliriz. Biraz alttan alsak, biraz inisiyatif kullansak, biraz da meditasyon dualar etsek bu durumun üstesinden rahatlıkla gelebiliriz. Seyahatler, yolculuklar açısından gayet güzel bir açı. Yalnız anlaşmak önemli. Alttan alabilmek, dengeyi kurabilmek bu zaman zarfında çok daha önemli olacaktır. Öğleden sonra ayın Merkür'e yapacağı sekstil açıyla birlikte bu da şu demek, e, görüşmeniz, anlaşmanız, toplantılarınız, başvurularınız var ise bu zaman zarfında bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Ayrıca birileriyle konuşmak, dertleşmek istiyorsanız da kalbinizi açmak istiyorsanız açık açık hiçbir şey saklamadan konuşabilirsiniz. Duygularınızı dile getirebilirsiniz. Bazen onlardan akıl almak, işte dengeyi kurduğun zaman işlerin daha iyi, olumlu anlamda yürümesi için bu gerçekten fayda sağlayacaktır. Akşam saatlerinde ise biraz kritik durumumuz var. Ayın güneşe yaptığı olumsuz açı bizleri zorlayacak. İkili ilişkiler açısından alttan almakta zorlanabiliriz. Sinirlerimize hakim olamayabiliriz. Çocukların davranışları bizleri tedirgin ederken kalp çarpıntısı hastaları olanlar da lütfen çok dikkat etsinler. Şimdiden söylemesi.